Bu video sevgili Emirhan ve bütün yoldaşları içindir.
N bir tam sayı olmak üzere eşitsizliğini sağlayan yalnızca 4 tane x tam sayısı vardır. Verdiği bilgiyle bile birçok noktaya dikkat ederek sonuca erebileceğiz. N tam sayısının alabileceği farklı değerlerin toplamı x'in kökler toplamından kaç fazladır? Sıfırdan büyük olan tarafı sayı bilindiği için, n gibi bir bilinmez olmadığı için daha kolay olacaktır. Oradan başlıyoruz. Eşitsizlik denkleminde mutlak değerli bir ifade varsa 3 kritiği ele alıyorduk. X'in sıfırdan küçük olduğu bir değeri düşünelim. Eksi 1 için bakalım. Mutlak değer sıfırdan büyük mü? İlk önce bu tarafı ele aldığımız için ona bakıyoruz. Buradan mutlak değerin içi 3 gelir. Eksi 1 artı 2'den 4 gelir. O da sıfırdan büyüktür. Evet, eşitsizliği sağladı. Eğer x değerleri sıfırdan küçükse sıfırdan büyük olamaz. Buraya artık bakmama gerek kalmadı. İptal. Peki x'in 4 değerinden biri 0 mıymış? Ona bakıyoruz. Yerine koyduğumuzda 0 eksi 0'dan 0 artı 1'den 1 geldi. Mutlak değer içinde 1. Eksi 0 eksi 2 çarpı 0'dan 0 büyük mü 0'dan? Baktığımızda burası 1 geldi. 0'dan büyük. O zaman bu kısımda sağladı. İptal olduğu için silelim. X 0'dan küçük eşitmiş. Ve yalnızca 4 tane tam sayı varmış. Artık bu aralığın tamamını kullanabiliriz. Eşitsizliğin tamamını yazarken artık mutlak değerden dışarı çıkarmamız lazım. İçindeki ifadeye baktığımızda hep pozitif geliyor. İçi pozitif. O zaman aynı şekilde çıkar. Önüne eksi alıp çıkmaz. Çıkaralım. X kare eksi x artı 1. Devamında ne geliyormuş? Eksi x kare eksi 2x sıfırdan büyükmüş. Tamam. Eksi x, eksi 2x var. Onların toplamından eksi 3x gelir. Artı 1 neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Evet, x değerlerini hep bulmaya çalıştığımız için x'i yalnız bırakalım. Artı 1'i karşı tarafa attık. Eksi 1, eksi 3x, eksi 1. Eşitsizliğin her tarafını eksi 3 ile bölelim. Eksi 3 yani negatif bir tam sayıya böldüğümüz için eşitsizlik işaret değiştirir. Eksi 1 bölü eksi 3'ten 1 bölü 3 gelir. 3'ten küçük 0 bölü 3 var. Rasyonel sayı 0 eşit olduğu için 0 tam sayısı oluyor. Eksi 1 oluyor mu? Evet olur. Eksi 2 olur. Eksi 3 olur. Eksi 4 olur mu? Hayır olmaz. Çünkü 4 tane demişti. O zaman eksi 4'ü geri aldık. 4 tane x değerine ulaştık. Sadece x değerleri bize yetmiyor. N tam sayısının farklı değerlerini de bulmamız lazım. O yüzden sol tarafı da değerlendirelim. X'in eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 olduğu değerleri sağlayan buradaki sayılar ne olabilir? Eksi 3 virgül böyle böyle gider. Eksi 4 olsa yine eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 yani x değerleri büyük oluyor.
O zaman eksi 4'ü de sağlıyor. Buradaki değer eksi 5 gelseydi x değeri tam sayı olduğu için eksi 4'ü de sağlardı. Ama x yalnızca 4 tane değer almış olmazdı. O yüzden ne yapıyoruz? Eksi 4'ü kaldırabilmek için bu tarafın eksi 5 olmasını engelliyoruz. Yeşil taraftaki yerden şu şekilde aralık gelir. Yani yeni bir eşitsizlik durumu oluşur. Yeni oluşan eşitsizlik durumundan neye ulaşabiliriz? Haydi şimdi de ona bakalım.
Eksi 4 küçük eşittir. Eşitsizliğin her tarafına eksi 3 ile çarpalım. Eşitsizliğin her tarafına artı 1 ekleyelim. Burası 13 eder. Burası ne eder? Burası da 10 olur. Yani n değerlerini görebiliyoruz artık. Nelermiş onlar? Artı 12 artı 11. 10 olabilir mi? Hayır, bir eşitlik yok. O yüzden 10 olamaz. Evet, niye artı dedik n değerlerine? Çünkü sorunun sonunda n tam sayının alabileceği farklı değerlerin toplamı dediği için. Tamam, topladığımızda ne geliyor burada? 36 geliyor. Ne diye devam ediyor soru? X'in kökler toplamından kaç fazladır? X'in köklerini bulmuştuk burada. X'in köklerini topladığında yani eksi 6 olur. N sayılarının toplamı x sayılarının toplamından bakalım ne kadar fazla. Eksi 6'dan 0'a artı 6, 0'dan 36'ya artı 36. Demek ki 36 ile 6'nın toplamıymış. Fazlalık 42 eder.
Kanalımıza abone olup çalışmalarda buluşalım.